Merhabalar <clears throat> canlarım, güzellerim, yakışıklılarım. Nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Bayağıdır video çekmiyorum YouTube'a. Nedense bugün içimden geldi. Kalbimdeki kişi, e, güncel enerjisi, duyguları, e, düşüncesi ve aksiyonu ne olacak diye e, video çekmek geldi içimden. Kısa olur, fazla uzatmayacağım. E, böyle böyle yavaş yavaş YouTube'a tekrar videolar yüklerim. Evet, e, bakalım kalbimizdeki kişinin sizinle ilgili güncel enerjileri ne? Hangi enerjilerde? Bakalım. Evet. Güncel enerjilerine bakıyoruz. Hmm. Harika. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu kişi sizinle ilgili bir e, spiritüel yönden, yani hisleri, e, sezgileri bayağı bir açılmış vaziyette. Yani altıncı çakra, üçüncü göz çakrası bayağı bir e, açılmış durumda. Ve sihirbaz ve ayna peşinden de güneş. E, bu kişinin dediğim gibi gerçekten sezgileri açılmış, artık sizinle ilgili bazı şeylerin farkına varmış. Yani bir farkındalık yaşıyor bu kişi. E, artık e, yani bazı şeylerin de sistemsel, kadersel, evrensel olduğunun da farkında ve bundan bir kaçışının olmadığının da farkında. Onun için de sizinle e, bir başlangıç ama güzel, e, güzel bir başlangıç yapma isteği var burada güncel enerjisinde ve dediğim gibi kişinin gerçekten de algıları bayağı bir açılmış durumda, artık bir farkındalık yaşıyor. Çünkü bazı durumlarda e, insanlar farkına varmasa bile e, sistem bir şekilde dayatır, diretir ve ona bir şekilde artık e, bazı şeyleri fark ettirir arkadaşlar. E, burada da şöyle bir durum söz konusu. Evet, güzel çıktı. Peki, bakalım kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili düşüncesi nedir? Zihninde neler var? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Kafasından neler geçiyor? Öncelikle bir buna bakalım arkadaşlar. Durum ne? Ne düşünüyor? Kafasından neler geçiriyor kalbinizdeki kişi?
Evet arkadaşlar. Bakalım. Hmm. Evet, aslında enerji kartlarında çıkanın. Şimdi canlarım şöyle söyleyeyim. Muhtemelen kolektifte bir e, tatsız olaylar yaşandıysa, ki çoğunluk öyledir ki o ağırlıkta çünkü çıkmış kart. Bundan pişman. Evet, e, ilişkide bazı e, zaman zaman bazı konularda e, önünü görememe durumu var. Evet, e, bir ilerisini göremiyorum, geleceğimizi göremiyorum ve e, bazı hareketler de yaptıysa şayet bu konuyla alakalı bir pişmanlık var burada. Uykusuz geceler ve pişmanlık söz konusu. Barışma isteği var ayrıysanız veya mevcut e, durumunuz varsa da e, bir araya gelip e, bir güzel bir zaman geçirmek, bazı şeyleri yoluna koymak, daha güzel bir şekilde ilerlemek adına e, bazı şeyler düşünüyor, bazı e, aksiyonlarda bulunmayı, eylemlerde bulunmayı düşünüyor bu kişi. E, duygularının da olduğunu düşünüyor. Çünkü zihinine bakıyorum, o yüzden sürekli düşünüyor diyorum. <clears throat> Pardon. Evet, e, siz kendinize göre alacaksınız artık. Ayrıysanız bir barışma isteği var. Mevcut bir ilişki varsa bunu e, bir araya gelip güzel bir zaman geçirme isteği var. E, limoni bir ilişki ise e, bir şeyleri iyiye doğru yönlendirme adına e, bazı e, girişimlerde bulunma isteği var bu kişinin kafasında. Peki, duygularına bakalım. Duyguları nedir size karşı? <clears throat> Ay bugün boğazım da iyice. Evet, bakalım kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili duyguları, hisleri nedir? Bu aralar bu kılıç beşlisi çok çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Size karşı evet yapılan bir haksızlık söz konusu.
Bir şeyleri, bir haksızlık yapmış size. Bunun farkında aslında. Bunun içten içe gayet de güzel farkında. Aslında bu durumdan biraz öfkeleniyor da ve bu durum aslında onu bazı şeyleri harekete geçirmek için daha da hızlandırılmış bir vaziyette, fazla uzatmadan, fazla uzatmanın bir anlamı yok. Biraz daha da hızlandırıp bazı şeyleri yoluna koyma isteği yaratmış aslında yaptığı bu haksızlık. Ayrıysanız stalklama durumu var. Zaten sizden bir şekilde haberdar. Ayrı değilseniz dediğim gibi kendinize göre alın, kolektif olduğu için. Yani bir haksızlık yapmış. Belki sizin bile haberiniz yoktur ama size bir haksızlık yapmış. Bir konuda dürüst olmamış ve bunun gerçekten de farkında. Ee, size karşı duyguları var. Karşılıklı zaten tutkusu var aşırı derecede ve her şeye gerçekten son verip çok güzel bir şekilde bir başlangıç yapmak istiyor bu kişi sizinle alakalı. Çünkü belli ki yaptığı haksızlık yüzünden belli bir bedeller ödüyordur. Ya vicdanen rahat değildir ya da bir karma ödüyordur. Bir şekilde ödetiliyordur ilahi sistem tarafından. Peki, duyguları da var. Aksiyonu ne olur? Ona bir bakalım. Kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili aksiyonu ne olur? Harika. Şimdi sizinle ilgili aksiyonu. Evet, sizinle mutlu olmak, aile olma adına, bir araya gelme, mutlu bir yuva kurma adına aksiyon yapmak istiyor. Bu şeytan kartını bazılarınız için aşkta tutku olarak alıyorum. Bazılarınız için de gerçekten araya şeytanlık yapmak isteyen bazı kişiler girmiş olabilir. Bu kişinin kendisi de olabilir. Yine bu kartı verdi çünkü. E, haksızlık yaptı. Bir şeytanlık yapmış size karşı veya araya giren diğer şeytanlar yüzünden size bir haksızlık yapma durumu var. Ama e, dediğim gibi bir kutlama, barışma, bir e, atak, bir aksiyon ama güzel bir şekilde yap, yapmak istiyor ve yapacak.
Ve yapacak. Evet, e, belli ki yaptıklarından çok pişman ve bir arınma sürecinden geçiyor ki e, bu süreci tamamlayıp e, size çok güzel adımlarla ilişkiyi daha güzel boyuta, daha güzel bir level'a geçirme adına bir aksiyonda bulunacak size benim canlarım. Evet, melek kartlarına soracağım. Bakalım sizinle ilgili, e, yani sizin şu kalbinizdeki kişiyle ilgili melekler ne diyor? Ona da bir bakalım. Evet. Güç sende diyor. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Evet arkadaşlar, artık bu ilişkide güç size geçiyor. Çünkü karşı taraf yaptığı haksızlık yüzünden biraz süt dökmüş kedi misali artık siz ne derseniz ona okey demek mecburiyetinde. Bunun için de gücünüzü ele alın ve kendinizi asla ezdirmeyin bu ilişkide. Ben olmaktan çıkmayın. Size yapılan saygısızlık, haksızlık her neyse bunun farkına varsın. Gerçek bir şekilde pişman olsun ve ders çıkarsın. Ee, ve bir daha asla böyle bir şey yapmasın sizin için. Evet canlarım, mini ve küçük kısa bir açılımdı. İstediğiniz konu varsa yorum olarak yazın. Alma verme dengesine de dikkat edelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.